Ne olacak? Bence heyecanlı olacak. Sen ne düşünüyorsun? Sonuçta bu bir final kapışmasının ilk aşaması. İlk aşamada bakalım hangi araba kaz kazanacak tebessüm. Ben tekiniz evet, Ryan. Yeah. bir daha istiyorum tamam mı bu haksızlık olur hayır eğlendin hakotay hayır eğlendin hayır eğlendin arkadaşlar alır da? yine kaldım burada ne böyle bak hakotay gitti.